Bugün sizlerle Mahabandha üzerine çalışacağız. Mahabandha öncelikle bir kriya çalışması. Yogada kriyalar arınma, arındırma çalışmaları olarak geçer. Aynı zamanda da bedenin ciddi anlamda oksijenlenmesini sağlar. Kriyalar arınma derken ne işe yararlar? İç organları komple vakumladığı için ve akciğerleri de vakumladığı için bedenin toksinlerinden çok kısa sürede çok kolayca uzaklaşmasını sağlıyoruz. Bir yandan da dediğim gibi çok yoğun şekilde oksijenlenmeyi sağlıyoruz. Bunda üç tane kilidimiz var, beden kilidimiz. bir. Jalandhara Bandha boğaz kilidi. iki. Uddiyana Bandha karın kilidi. üç. Mula Bandha kök kilidi. Bu üçünü kilitlediğimizde de bir yandan enerji bedenin enerji alanını komple gövdede orta kısımda birleştirmiş ve muhafaza etmiş oluyoruz. Kontrol etmiş oluyoruz aslında. Uygulamasında yapacağımız şey şu: İçimizde hiç nefes kalmayıncaya kadar nefesi tamamen boşaltıyoruz ve nefesi boşalttıktan sonra ellerimizle dizlerimizi iterek kaburgalarımızı yukarı doğru çekiyoruz. O zaten otomatik bir karın vakum haline gelecek. Boğazı açmıyorum, boynum içeride kapalı ve sonrasında kök kilidini de alttan çekiyorum, kilitliyorum. Mahabanda'yı sabah erken saatlerde midenize hiçbir şey girmemişken yapmanızı tavsiye ederim. Ve her sabah on tane Mahabandha tutmanız sizi güne bomba gibi enerjik şekilde başlamanızı sağlayacaktır.